Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Umut'la V S atacağız. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk. Başla.
Dur la dur. Bismillah ya.
Aa dur dur dur. Böyle
Kasıyor mu? Seni bir vurayım da aklın başına gelsin.
Hepsi yanımdan sıyrıldı.
Gördüm.
Kaçıyorum.
Görmedim. Gördüm.
Bazuka no.
Oğlum ben bilgisayara bakıyormuşsun ya. Arkadaşlar bazuka çektim onu görüyor ya.
E bazuka çekiyorsun çünkü.
Görüyorsun işte, bakıyorsun o yüzden.
Çünkü bazuka çekiyorsun.
Neyse ya. Çık la, yandan çık yandan. Çık yandan çık.
Aa, aa kasıyor bak, ayıptır.
<laughs>
Bak bazuka bazuka mazuka yok, canımı sıkma.
Lan dur la dur dur kastı.
Öyle yaparım işte.
Bir dakika dur bir dakika dur bir dakika.
Canını okurum senin.
Hadi oku da göreyim.
Sen benim bir dakikamı almıyorsun ama. Ben bir dakika diyorum, yok bir şey diyorum. Ya araba yok diyorum, mızıtma. Ne kadar mızıkçısın?
Abi sen de kasarken vuruyorsun.
Ne kadar mızıkçısın?
Kasarken vurma o zaman.
Sanki benimki hiç kasmıyor Ali Efe. Mızıttın iyice. Çık. Oho Allah.
Geliyorum geliyorum dur.
Mızıttın iyice.
Biraz uzağa git de uzaktan atak.
E ne yapabilirim?
Yakından olmaz bak. Senin için diyorum, bir bazuka sıksam ölürsün ya.
Bazuka yok diyorum, anlamıyorsun. Ne yapabilirim?
Dur. Mermi.
Lan bekle.
Ellerini uçururum oradan valla. Bir dakika mermi.
Adamın canını okurum bebeğim.
Adamın ümüğünü sıkarım.
Ulaşıcı gibi.
Ümüğünü sıkarım senin bazukayla.
Kendi arabasına bazuka attı çocuğa bak.
Zaten en kötü arabam da o. Bugatti'm var ama olmadı.
En kötüsü. Emin misin?
Evet. Ana o değil.
yüz bin lira.
Kötü.
Lan daha zor alamayanlar var lan onu.
Tabii canım o kadar da var da. Benim için kötü bence. Para zengin değilim ama selamun aleyküm derim sana burada.
Adamın canını okurum.
Ümüğünü sık.
Ah! Hep sekti.
Kaç kaç kaç.
Ah!
Sekiyor vallahi sekiyor. Oğlum şu sekme çok gıcık bir şey. Camdan bak selamun hello.
Selamun aleyküm kırk sekiz mekan. Ö, ö.
S A. Kaçma lan kaçma lan. Pistolle tararım seni.
Aa!
Muho gibi seni indiririm aşağı.
Muhut. Bir bazuka atsam geberecek zaten. Bazukalar işlemiyor lan.
Bozuk.
Bozok. <laughs> Bozok kim ya? Nereden çıkarıyor bu isimleri? kırk sekiz buçuk selamun hello.
Ay dışarı çıktı gıcığa bak. Aa dur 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 bak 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 ne güzel sıkıyor çocuğa bak.
Seni yerde karada döverim. Aa dur. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bazuka. Dur la.
Üf gıcıksın.
Uy öldü.
Laglıydım.
Bazuka mermisi alacağım.
Dur geliyorum bekle sen. Abi sen çok mızıttın ama iyice.
Tamam kanka. Baz bazuka sıkmayacağım.
Gidiyorsun bazuka alıyorsun.
Bazuka sıkmayacağım.
Arabaya falan biniyorsun. İyice cıvıttın bokunu çıkardın. <laughs>
Parama bak Umut.
yetmiş dört.
<laughs> Arkadaşlar şuradan bir glider alalım da Umut'un ümüğünü sıkalım.
Bak seni sırtıma yatırırım.
Burada.
Ben de senin canını okurum.
Ümük. Ümüğünü sık. Senin ümüğünü sıkarım adamı.
Alefe sen adamı vallahi adamın ümmüğünü sıkarım.
<laughs> O ne la?
Ümmüğünü.
Ümük. Ümük neydi? Gırtlak tarafı.
Yani. Şey.
Arkadaşlar evet. Şimdi şuradan bir çıkmaya çalışalım. Umut'un ümüğünü sıkacağız çünkü. Ya.
Bekle sen bekle ben senin canını okuyacağım. Aynı satır gibi okuyacağım bekle sen.
Şimdi şu arabayı bir getirelim.
Satır gibi okuyacağım satır gibi de keseceğim.
Umut şey falan elektroşok falan atmasın la.
Heh bilmem. Atmayacağım ama.
Atarsan kötü olur. Bazukayı sıkarım yine. on tane bazukam var.
Bekle daha başlamadı. Lan bozukayı alma.
Umut gelince açayım videoyu.
Hayır lan ben A K A K kırk yedi alacağım bekle lan.
Evet arkadaşlar. Bugün ne diyorum la?
Senin canını okuyacağım bekle.
Bugün falan diyorum. Aklım gitti.
Ne diyorsun?
Bugün falan diyorum.
Bugün senin canını okuyacağım diyorum. Hop şuradan alalım.
Pickpocket ver lan. Lan! Bazuka vururum adamı.
Hazır. Şaka şaka.
Bazukayı çıkartıyorum, çıkartmadan korkuyor.
Şaka yaptım abicim olur mu öyle şey?
Bak işte. Şu arabayı bir modifiye etsem.
Modifiye toftiye yok.
Lan!
Burası Bağcılar anlıyor musun?
Bak.
<laughs>
Elimdekini görmüyorsun herhalde.
Başladı mı lan V S?
E işte başlamadan vuruyorsun onu diyorum.
Tam başlasın hadi.
Kelleyi çıkart kelleyi.
Sen çıkart kelleyi. Adamın ümmüğünü sıkarım ben. Ümmü Gülmü Osman gibi. Dur arkadan.
Oo!
Ananı. Ah! Ah!
Aa!
Adamın ümmünü, Ümmü Gülmü Osman gibi sıkarım. Çıkart kelleyi.
Sen çık.
A K kırk yedi var sadece, bir de shotgun.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Umut. Lan yanlışlıkla bas.
Oha karşıma attım.
Aa!
Bozuka yok. Oha ümmümü sıktı benim. Ümmü Gülmü Osman.
Kaçma, kaçma, kaçmak yok.
Ah!
Terbiyesizlik yok.
Ya çok laglı bu ne ya? Bekle, laglı olmasa. Dur lan bekle bir bekle bekle.
iki sıfır.
Ne laga sokuyor bekle.
iki sıfır arkadaşlar. Umut gelince açayım. Evet arkadaşlar, evet geldim.
Benim arabamın arkasına saklamış.
Şimdi,
Arkadaşlar Discord'dan bir tane gruptaydım. Çıktım Jailbreak'ten. Yani Jailbreak Discord'undan.
şimdi reklamını yapmayalım.
Evet, Jailbreak'in Discord'undan.
Ah! Manyapi, manyapu, manyetik, manyetik.
Bak kasmıyor benimki şimdi.
Pardon. Bir dakika Umut. Mermi doldururken yani ayıptır.
Pardon diyorum bak şimdi sana lazer sıkacağım ha.
Sık.
Oluyor mu?
Ana bak terbiyesizi görüyor musun?
Bekle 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 bak bekle. Bekle ben sende bekliyordum tamam. Tamam. Aferin çocuğum.
Manyapu. Ne diyorum lan ben?
<laughs>
<laughs> Mal mal. Ümümü sıkarım seni.
Bak sıkıyorum. Ölmüyorum ki benim kollarım kalın tabii.
Evet. Aa, aa! Ne alakası var?
Au! Adamın ümmünü sıkarım.
Lan!
Aa, oluyor mu ama abicim?
Sen sen yaptın oluyor mu lazer?
Ö, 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 ö. Olmuyor ama, olmuyor ama, olmuyor ama, olmuyor. Olmuyor.
Pandomim. üç sıfır.
Of. Laglı olmasaydı ya gıcık.
Bitir dedi Umut, duymuşsunuzdur belki. Evet arkadaşlar.
Bitir. Bitir. Bitir.
Bir bitiyor artık video.
Rezil oldum.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.